Kitaplar aydınlatır dünyayı. Kitaplar yükseltir uygarlığı. Kitaplar aydınlatır dünyayı. Kitaplar yükseltir uygarlığı. Okuyalım arkadaşlar biz. Artsın artsın bilgimiz. Okuyalım arkadaşlar biz. Işık dolsun içimiz. Okuyalım arkadaşlar biz. Artsın artsın bilgimiz. Okuyalım arkadaşlar biz. Işık dolsun içimiz. Kitaplar arkadaştır insana. Kitaplar öğretmendir topluma. Kitaplar arkadaştır insana. Kitaplar öğretmendir topluma. Okuyalım arkadaşlar biz. Artsın artsın bilgimiz. Okuyalım arkadaşlar biz. Işık dolsun içimiz. Okuyalım arkadaşlar biz. Artsın artsın bilgimiz. Okuyalım arkadaşlar biz. Işık dolsun içimiz. Kitaplar öğretsin doğruluğu. Kitaplar getirsin güzelliği. Kitaplar öğretsin doğruluğu. Kitaplar getirsin güzelliği. Okuyalım arkadaşlar biz. Artsın artsın bilgimiz. Okuyalım arkadaşlar biz.
Işık dolsun içimiz. Okuyalım arkadaşlar biz, artsın artsın bilgimiz. Okuyalım arkadaşlar biz, ışık dolsun içimiz. Kitaplar aydınlatır dünyayı, kitaplar yükseltir uygarlığı. Kitaplar aydınlatır dünyayı, kitaplar yükseltir uygarlığı. Okuyalım arkadaşlar biz, artsın artsın bilgimiz. Okuyalım arkadaşlar biz, ışık dolsun içimiz. Okuyalım arkadaşlar biz, artsın artsın bilgimiz. Okuyalım arkadaşlar biz, ışık dolsun içimiz. Kitaplar arkadaştır insana, kitaplar öğretmendir topluma. Kitaplar arkadaştır insana.
Sevgili arkadaşlar, kitapların olmadığı bir dünya düşünülemez. Eğitimin, bilimin, sanatın temeli kitaba dayanır. İnsanlar için bu kadar değerli olan kitaplar kütüphanelerde korunur ve araştırmacıların, öğrencilerin, tüm insanların hizmetine sunulur. Kuşkusuz çoğu kişinin kendi evinde kitaplığı vardır. Ama buradan sadece kendisi ve yakınları yararlanabilir. Oysa kütüphanelerden çok geniş kitlelerin yararlanma olanağı vardır. Üstelik böyle bir özel kitaplığa sahip olan kimsenin de kütüphanelere gereksinimi vardır. Çünkü özel bir kitaplık asla kütüphanelerin zenginliğine erişemez. Günümüzde uygarlık çok gelişmiştir. Radyo, televizyon, bilgisayar, internet gibi iletişim ve bilgilenme araçları çok gelişmiştir. Ne kadar gelişse, yaygınlaşsa da bunların hiçbirisi kitabın yerini tutamaz. Zaten dünyanın en gelişmiş ülkelerinde kitaba, kütüphaneye olan ilginin azalmaması, hatta artması bunun kanıtıdır. Bu gerçeğin bilincindeki Türk Kütüphaneciler Derneği'nin girişimleriyle bin dokuz yüz altmış dörtten bu yana Mart ayının son pazartesi başlayan haftası Kütüphaneler Haftası olarak değerlendirilmektedir. Hafta boyunca okullarda, görsel ve yazılı basında kütüphanelerin önemi anlatılır. Bu konuya halkın dikkati çekilir. Kütüphaneler hakkında bilgi verilir. Haftanın amacı öğrencilerde okuma alışkanlığını ve zevkini geliştirmek, kitap sevgisini arttırmak, öğrencilerin kitaplardan daha çok yararlanmalarını sağlamaktır. Hepinize kitaplı ve kütüphaneli bir yaşam diliyorum. Kütüphaneler Haftası kutlu olsun.
Biz, ışık dolsun içimiz. Okuyalım arkadaşlar biz, artsın artsın bilgimiz. Okuyalım arkadaşlar.